Ben hatırlıyorum, kar vardı burada.
85. Oyun oynuyoruz. Arkadaşlar annemler İdo Yalova Terminaline geldi. Böyle oturuyoruz. Yarışları izliyoruz.
Beremi aldım. Berem var ya.
Evet, atkı çünkü önemli. Boynunu üşütme.
Şey, boynuma atkı değil de bir şal aldım.
Bursa değil, Mudanya.
Buradan yok.
Ben Bursa'ya
Arkadaşlar kar var. Bakın küçük küçük.
Uçağı var şey.
Güzel mi? Arkadaşlar çorbam geldi. Çorba içiyoruz.
Zeytin tattım da dönüşte alalım mı? Çok güzeldi.
Arkadaşlar İdo Yalova Terminaline geldik.
50 lira kilosu. Markette 70 lira şu mandalina ama Clementine kokuludur, çekirdeksizdir.
Yok bak. Ya mandalin kilosu 4 lira 200 lira olur mu yani?
Şurup gibi. Tadına da bak. Bir tanesinden iki tanesinden bir bardak su çıkıyor onun.
Anne araba geliyor. Kar kokuyor. Oha, ah. Nereye gideceğiz?
Nereden çıkacağız ya?
Buradan mı?
Üste mi çıkacağız?
Oha.
Tamam, çıkıyoruz.
Sayın yolcularımız, biletlerinizde koltuk numaralarınız bulunmaktadır.
Dünyadaki en küçük merdiven.
Peki.
81, 80. Arkadaşlar babam hazırlıklı gelmiş. Biz böyle bir yerde oturuyoruz.
Challenge videosu mu? Ne deniyor buna?
Hı?
Ne videosu deniyor buna?
Mukbang. Şu an Antep fıstıklı çikolata deneyeceğiz.
Ritleri deniyoruz.
Aa, köprü gözüküyor.
Ne güzel.
Ne güzel.
Burada.
Ha, seyret işte bak Çan Kulesi. Çamlıca. Bak Çamlıca biz oraya gitmiştik oraya.
Güzel biliyorum değil mi?
İleride burada dönüş yapacağız. Şu mavi şey Avrasya. Bak şeyden gelseydik buradan çıkacaktık.
Neden gelse bu kadar uzun sürerdi ancak.
Evet. Cuma günü dolar. Dolar. Bugün boştu. Evet. Bir de kar yoktu, fırtına yoktu. Biz Ne düşünüyorsun Oya deneme için? Yol yorgunluğu var mı?
Yok.
İki günde benziyor.
<laughs> Umarım kar yağar. En son o sahada 3 yıl önce ilk salon yarışımı koşmuştum. Aşırı heyecanlıydım. Şimdi 3 yıl sonra tekrar geleceğim. Ama çok heyecanlıyım. Sanki hani ilk salon yarışım gibi o hisse sahibim. Bir de o saha arkadaşlar çok havalı.
Ben hatırlıyorum, kar vardı burada.
Dan dan. Arkadaşlar geldik.
Park yerimiz var.
Aa! Burası aşırı büyük.
Şöyle mi park edelim? Şöyle park.
Evet.
İlk defa siyah piste koşacağım. Stada geldik.
Bence çok güzel ya buradan. Bence.
6. Kulvar Oya Dolay, İzmir. 7. Kulvar.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi bitti yarışım. Genel sıralamada sanırsam 10. oldum. Finale kalamayacağım. Final ilk 8 olduğu için. Şu an öyle oturuyoruz. Yarışları izliyoruz. O şekilde. Arkadaşlar fileye geldik.
Tarz olmuşsun kız sen. Çok tatlı olmuşsun be. Sağ olun.
Ben kaç lira aldım da unuttum da.
Oyun oynuyoruz.
16 bin lira mı 20 bin lira mı?
Öyle anı.
Ya işte oraya 16, oraya 18, 20 bin liraya verecek en az şeyi.
Ama burada da şey oldu yani.
Yani bu emeklilik sistemi
Neyse gözükmüyor da.
3 tane olabilir.
falan geliyor.
3 tane kalmış zaten maalesef.
3 tane kalmış.
Nasıl gidiyor İrfan?
Ver bakalım şimdi kontrol edelim.
Ha? Benim arabaya sürttü birisi. Oradan da kombi şey de oluyor. Kartaltepe'de oluyor burada.
Şu an ne yapacağım bilmiyorum. İlk defa yarışım bu kadar geç olacak. Saat 3'te yarışacağım ve hani şu an saat 11. Bir de bana habire dinlen, kendini yorma falan diyorlar da ben böyle mi duracağım? Ben böyle duramam.
Daha yarışacak olan sporcularımız 3. Kulvar Oya Dolay, İzmir. 4. Kulvar.
Bastır! Bastır oraya! Oraya bastır!
Adam sallanan ödül olarak da sallanan Yalova feribotu <laughs> tutmuştu.
Arkadaşlar aşırı sallanıyoruz şu an. Çok güzel.
Hı hı.
Bu 100 liraydı bir de.
Çocukluğumda çok bedava.
Evet.
Sen bunu kuru pastacısından alamazsın.
Arkadaşlar hatırlarsanız annem zeytin almak istiyordu.
Ben sepet alacağım şimdi.
<laughs> Evet, şimdi sepet alacağız.
2 gün sonra.
<laughs> 2 gün sonra. Arkadaşlar benzinciye geldik. Şu an saat 12.30. Eve gitmek istiyorum.